Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün sizlerle beraber patlıcan musakka yapacağız. Diğer bir adı da patlıcan oturtma da deniyor. Ya da fırında kıymalı patlıcan yemeği de deniyor. Bunun için patlıcanlarımı ben tezgahımın üzerine hazırladım ve ilk iş olarak patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soymakla işe başlıyorum. Bunun için yaklaşık 750 gram kadar patlıcan kullanacağım ben. Siz de yapacağınız yemek ölçüsünde tabii ki patlıcanlarınızı kullanabilirsiniz. İlk olarak dediğim gibi alacalı soymakla işe başladım. Bu şekilde soyacağım ve dilimleyeceğim. Ben burada hazırlamış olduğum suyun içine kestiğim patlıcanları bırakıyorum. Bir 10 dakika kadar tuzlu suda ıslatacağım patlıcanın acısını alabilmek adına, yemeğimin çok daha lezzetli olmasını istediğim için diğer patlıcanlarımı da aynı şekilde soyacağım. Çok ince olmasın, orta kalınlıkta patlıcanları doğramanız yeterli olacaktır. Yaklaşık 1,5 tatlı kaşığı şöyle tuzumu patlıcanlarımın üzerine ilave ettim. Acı suyunu dökmüş olduğum patlıcanlarımı güzelce bir yıkadım tekrardan. Suyunu süzdürdüm ve üzerine şimdi 2 yemek kaşığı dolusu sıvı yağımı şöyle gezdireceğim. Patlıcanlarımı bir karıştırıp yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime dizeceğim. Şimdi 200 derecede ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim. Bir 15 dakikada fırında kalacak. Hafif böyle kızarsın. Ben de o arada kıymalı harcımı hazırlayacağım. Tavama 300 gram kadar kıymamı bıraktım. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ile güzelce bir şöyle kavuracağım arkadaşlar. Bir orta boy doğramış olduğum yemeklik soğanımı ilave ediyorum. Biraz da bu şekilde kavuracağım kıymamı soğanla. 3 adet yeşil biberimi de yine yemeklik doğradım. Onu da ilave ettim.
Bir orta boy domatesimin de kabuklarını soydum, doğradım ve yazdan yapmış olduğum sarımsağımdan yaklaşık 3-4 diş gelecek şekilde ilave ediyorum. Sarımsak bilirsiniz patlıcan yemeklerinin olmazsa olmazı. Ben yazdan böyle hazırlamıştım yemeklerimde. Kullanırken çok büyük kolaylık oluyor. Ekstra zaman kaybı olmuyor. Baharatlarımı da ilave edeceğim. 1 çay kaşığı kırmızı pul biberimi, 1 çay kaşığı kadar karabiberimi, 1 çay kaşığı kadar tuzumu da ilave ettim. 1 çay kaşığı kadar da kırmızı toz biberimi ilave ettim. Baharatlar da bunlardan ibaret. 2 dakika daha kavurduktan sonra artık kıymalı harcım da hazır. Bir tencerede 3 yemek kaşığı sıvı yağ 3 adet patatesimi de 1 yemek kaşığı salça da ilave ederek hafifçe böyle soteledim. Yemeğimin tabanı olarak patateslerimi borcama yerleştirdim. Hemen şimdi üzerine fırından çıkarmış olduğum patlıcanlarımı yerleştireceğim. Böyle çok daha sağlıklı oluyor arkadaşlar. Yağda kızarttığınız zaman yağı çok daha fazla çekiyor ve yemek aşırı yağlı oluyor. Bu şekilde yerleştirdikten sonra üzerine de hazırlamış olduğum kıymalı harcımı yerleştiriyorum. Oldukça lezzetli bir yemek oluyor zaten. Üzerine çok az yine tuz serpiştireceğim. Üzerine de dilimlemiş olduğum domateslerimi yerleştireceğim. Yine fırınımı 200 derecede açtım, ısınıyor.
Hemen şöyle borcamımın köşesinden de bir çay bardağı kadar yemeğimin sıcaklığında su ilave ediyorum. Şimdi dedim fırınım ısındı. Yemeğimi hemen fırına vereceğim. Daha sonrasında sunum esnasında sizlere göstereceğim. Yaklaşık yarım saat kadar fırında kalması 200 derecede bizim için yeterli. Yemeğim fırından çıktı. Gayet de güzel pişmiş. Öyle görünüyor. Patlıcan oturtma tarifim. Yani diğer adıyla patlıcan musakkasını fırında bu şekilde yapıyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyecek olanlara, yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.